Merhaba sevgili seyirciler. Kayıp Zamanda bu hafta şerbetin izindeyiz. Şerbet, geçmişin en önemli içecekleri arasındadır. Düğün ve davetlerin baş tacı olan çeşit çeşit şerbet günümüzde unutuldu. Mutluluğu hüznü paylaşmak, serinlemek ya da şifa bulmak amacıyla içilen şerbetin Türk topraklarındaki hükümdarlığı son buldu. Şerbetçiler kayboldu, tarifler bilinmiyor. Ancak az sayıda da olsa hala şerbeti tadabileceğimiz yerler var. Onlardan biri de kendisini şerbete ve Türk lezzetlerine adamış olan Ali Güler'in Osmanlı Mutfağı. Sevgili seyirciler, yanımızda Güler Osmanlı Mutfağı'nın sahibi Ali Güler var. Kendisinden şerbet konusunda bilgi alacağız. Merhaba Ali Bey, bize şerbeti anlatır mısınız? Şerbet nedir?
Efendim öncelikle hoş geldiniz diyorum Anıl Hanım. Ee, Güler Osmanlı Mutfağı'na. Bugün sevgili izleyicilerimize Osmanlı mutfağında şerbetlerle ilgili güzel bir sohbet yapacağız inşallah. Şerbet nedir? Şerbet Osmanlı mutfağının olmazsa olmazlarındandır. Osmanlı mutfağı şerbetsiz düşünülemez. Bir Osmanlı yemeği şerbetsiz düşünülemez. Şerbet nedir e, diye sorduğumuz zaman şerbet öncelikle bir ilaç.
Gerçekten, gerçekten bir ilaç. Hele öyle şerbetler var ki Osmanlı mutfağında. Osmanlı mutfağından da önce mesela nedir bu? Ben size buradan bir şerbet sunacağım. Bu şerbet <clears throat> Mevlevi mutfağının önemli bir içeceği. Hazreti Mevlana'nın da baş içecekleri arasında olduğu da söyleniyor. Doktorların antioksidan diye tavsiye ettiği, oysaki Osmanlı mutfağında yaklaşık bin yıldır olan bir şerbet. Yani Osmanlı'dan önce. Buna ilaç diyoruz. Bu şerbeti Türkiye'de yalnızca Güler Osmanlı Mutfağı yapıyor. Bizim haricimizde kimse yapmaya cesaret edemiyor isminden dolayı. Ben bunun araştırmasını yaparken bin sekiz yüz kırk dört tarihli ilk basılı Türkçe yemek kitabında adı aynen geçiyordu. Adı aynen geçmesine rağmen burada yaklaşık altı ay anket çalışması yaptım. Ve bu anket çalışmasını da yaparken özellikle bayanlar üzerinde yaptım. Ve mütasip aileler üzerinde yaptım. Hepsinden olur aldıktan sonra bunu menüye koydum. Menüye koyduktan sonra e, insanlar çok beğendi, çok hoşuna gitti. Çünkü kimse yapamıyor bu şerbet, şerbeti. Nedir bu ismin bu kadar e, yapılmamasının sebebi nedir?
İlginç bir tadı var. Çok ilginç.
Antioksidan bir ilaç. Nedir bu antioksidan? Bütün vücudu temizleme özelliğine sahip. Şimdi bayanlar e, sabahları böyle bir kaşık elma sirkesi içer. Bütün vücudu temizlemek için ve e, zayıflamak için. Osmanlı bunu bin yıl önce yapıyormuş.
İsmi nedir peki? Ne var içinde?
İsmi nedir efendim? İsmi Siken Cebin.
Ay, çok ilginç.
Evet, ama bu bin sekiz yüz kırk dört tarihli ilk basılı Türkçe yemek kitabında adı aynen geçiyor. Adı aynen geçtiği için e, hiçbir problem yok. İçeriğinde ne var diye soracak olursanız elma sirkesi, çiçek balı, taze nane yaprakları ve baharatlar. Bunun bileşimi antioksidan etkisi yapıyor.
Tamamen doğal bir ilaç aslında.
Evet, ilaç Sikencebin şerbeti. Bunu biz e, böyle her daim değil ama Ara sıra devamlı bulunduruyoruz. Bugün de size e, tesadüfen bu şerbetimiz de var. Özellikle ben tattırmak istedim. Çünkü şerbetlerin tarihçesi Osmanlı mutfağında ta Mevlana'ya kadar gidiyor. Bugün Osmanlı mutfağında bütün çiçeklerden, bütün çiçeklerden şerbet yapılırmış. Doğal içecek. Şimdi günümüzde günümüzde gazlı içeceklerin ne kadar zararı varsa tescilli. Ama bugün bu şerbet çeşitlerinin hepsi de kanıtlı bir şekilde, belgeli bir şekilde faydalı. Ama maalesef günümüzde artık şerbetler bitmiş. Eskiden sokakta geçen insanlara e, bundan bir altmış yetmiş yıl önce, seksen yıl önce şerbetleri sorduğunuz zaman herkes biliyor. Ama şu anda sokakta geçen insanların yüz kişiye sorun, yüz kişiden belki on kişi dahi şerbetleri bilmiyor. Faydalarını bilmiyor. Ama bir gazlı içecekleri biliyor. Benim burada dükkanımızda kesinlikle masaya gazlı içeceklerin gelmesi yasak. Önce bu tadım bardaklarıyla şerbetler tattırılıyor. Eğer beğenilir ise misafirimiz şerbete devam ediyor. Beğenmez ise ne isterse o zaman onu içiyor. Ama ilk önce kesinlikle kesinlikle şey,
Şerbet ikram ediyorsunuz, tattırıyorsunuz.
evet, şerbet ikram ediyoruz. Çünkü insanlara bu kaybolan güzelliğimizi, mirasımızı, özümüzü tekrardan biz yaşatmak istiyoruz. Bunu yaşa, biz yaşatabilirsek insanlar bilecek. Eğer biz yaşatmazsak, işte başka bir arkadaş yaşatmazsa siz nereden bileceksiniz? Şimdi çok ilginçtir mesela DEMİRHİNDİ şerbeti.
Oldukça meşhur bir şerbet aslında. Böyle bir kulaktan kulağa yayılan bir şerbet yararları.
Demir, DEMİRHİNDİ şerbeti Osmanlı mutfağının en bilinen, en popüler içeceği. Osmanlı mutfağının yaklaşık altı yüz elli yedi yüz yıllık bir şerbeti. DEMİRHİNDİ şerbeti. Bu çok özel. Nedir bunun özelliği? Hindistan'da yetişen demir hindi ağacının meyvelerinden olan bir içecek. Bunun işin püf noktası ise içindeki otuz sekiz çeşit baharat. İşin püf noktası orada. Ama Bazı bizim sektördeki arkadaşlar, şimdi ev hanımlarını falan zaten şey yapmıyorum, ee, ayıplamıyorum. Ama bazı bizim sektördeki arkadaşlar bilmeden internete giriyorlar, DEMİRHİNDİ şerbeti tarifi yazıyorlar. Yaklaşık on bir on iki tane tarif var. Demirhindi şerbetinin tarifi. Bunlardan altı tanesi bana ait. Hiçbir tanesi bir tanesini tutmaz. Hepsi yanlış. O yanlış tarifler üzerinden şerbet yapıyorlar. Ve ben onlara diyorum, yapan, e, çünkü bu sektörün içinde olduğumuz için e, birçoğunu tanıyorum, söylüyorum, diyorum ki ya yapmayın. Yani şerbet bu şekilde değil. E, Ali'ciğim sen bize tarifini vermiyorsun. Ben tarifini vermem. Ben buna çok emek verdim. Çok ciddi araştırmalar yaptım. Çok eski bir Osmanlıca bir kitap buldum. Ona istinaden DEMİRHİNDİ şerbetini yaptım. Ve kimse içindeki o otuz sekiz çeşit baharatı bilmiyor. Herkes DEMİRHİNDİ şerbetini alıyor, ıslıyor, e, koyuyor, kaynatıyor, soğutuyor, sunuyor. İşte kimisi içine bir tane tarçın atıyor, tarçın kabuğu atıyor. Kimisi zencefil atıyor, işte bilmem ne. Öyle değil ki. Bu otuz sekiz çeşit baharat daha öncesinden onların ölçekleriyle onlar birbiri içinde karıştırılıyor. O karıştırım, karışımlardan sonra kaynatılmaya başlanıyor. O kaynarken diğer karışımlar atılıyor içine. Onlar atıldıktan sonra otuz sekiz çeşit baharat birleşimi yapıldıktan sonra onu bırakıyorsunuz, o soğuyor. O soğuduktan sonra onu büyük bir kavanoza alıyorsunuz. O otuz sekiz çeşit baharatımız hazır. Daha sonra DEMİRHİNDİ şerbeti yaparken de her yüz bardaklık yapıma bir yemek kaşığından daha az o karışımdan içine atıyoruz ve karıştırıyoruz. Bir DEMİRHİNDİ şerbetinin yapımı iki gün sürüyor. Ciddi bir şekilde iki gün sürüyor. E şimdi siz bunu internetten aldığınız tarifle aldınız, ıslattınız, kaynattınız, soğuttunuz, sundunuz. Bu böyle değil. Yazık, yapmayın. Çünkü neden? İnsanlar bu DEMİRHİNDİ şerbetinin tadını bilmiyor. Bilen olduğu zaman onu kafasına atıyor. Ya bu şerbet değil diyor. Ama insanlar bilmediği için, siz bilmediğiniz bir şeyi içtiğiniz zaman ne dersiniz? Şimdi ben size deminden e, bu şerbeti ikram ettim.
Evet.
Bu şerbeti siz başka bir yerde içtiğiniz zaman eğer bir tadında abeslik varsa siz dersiniz ki bu olmamış, bu şerbet böyle değil dersiniz. Ama bilmediğiniz zaman Hiçbir fikir yürütemiyorsunuz. Çünkü tadını bilmiyorsunuz.
Evet, ilk bildiğimi o düşünürüm.
Evet, kesinlikle.
Bilmiyorum çünkü.
Çünkü insanlar bana geliyor, demirin şerbeti içiyor. Ya Ali Bey, bu bizim içtiğimiz şekilde değil diyor. E değil çünkü e, daha kıvamsız, daha su gibi, içinde baharat karışımı yok, bir şey yok. Yalnızca demir hindiyi almışlar. Bakın altının dibinin tortusuna. Görüyor musunuz? Bunu verirken bunu böyle bakın. Bakın şu yukarıdan bu tortu aşağı iniyor. Bütün karışıyor. Bu bunun daha güzel olanı bakın kaynıyor böyle. Demirin şerbeti daha önce içmiş miydiniz?
Hiç içmedim.
Hiç içmediniz. Ben size vereyim. Şöyle.
Bakalım orijinali nasıl? Artık ben bunu bildikten sonra başka bir yerde içemez miyim acaba? Derim ki bu başka bir şey.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Birçok <clears throat> sanatçımız, isim vermeyeyim. Eski sanatçılarımız diyeyim ben. Şöyle tadımlık vereyim ben size. Eski sanatçılarımız bizde Demirhindi şerbetinin e, yapıldığını duymuş. Geldiler. İlk geldikleri zaman çıkana kadar belki en az on defa teşekkür ettiler. Ya e, neden teşekkür ettiler? Biz bu tadı bulamıyorduk. Bu bizim içtiğimiz eski tat. Elinize kolunuza sağlık diye kaç defa gidene kadar böyle e, tekrar tekrar teşekkür ettiler. Bu tabii e, bir insan bir şeye bir emek harcadığı zaman o emeğin karşılığını gördüğünüz zaman mutlu oluyorsunuz. Çünkü bu çok önemli hakikaten. Çünkü neden çok önemli? Ticaret ne için yapılır? Para için yapılır, kazanç. Ama biz hep o kazancı ikinci planda tuttuğumuz için ilk önce aşk için yaptık. Hep ikinci planda tuttuğumuz için o yüzden buradan Hasanpaşa'dan dışarı çıkamadık. Ve ee, bir kere ne yaparsanız yapın işinizi seveceksiniz. İşinizi sevmeden olmaz. Ben size e, bu şerbetlerle ilgili bir <clears throat> şimdi televizyonlarda da yayınlanıyor Muhteşem Yüzyıl. E, Muhteşem Yüzyıl'la ilgili bir e, anı anlatayım. Bu anı tarih kitaplarında da vardır zaten. E, Kanuni Sultan e, Süleyman Hazretleri Bir gün ortayı geziyor padişah. Ortayı gezerken halktan birisi bir tasta şerbet sunuyor. Padişah Kanuni Sultan Süleyman şerbeti çok beğeniyor. Beğendiğini göstermek için o tasın alt, e, içine bir e, şey e, bir kese altın döküyor. Ondan sonra bu da işte şerbeti ikram eden, işte padişahımız şerbeti çok beğendi, çok hoşuna gidiyor ve dönüyor. Bu padişah ne zaman ortaları geçse bu adet haline gelmiş ve e, herkes padişaha taslarda şerbet sunuyor. Padişah da beğendiklerine bir kese altın koyuyor. Bu böyle gitmiş. Bir gün savaşta, savaş zamanında padişaha cepheden taslarla şerbet gelmiş. Fakat Osmanlı tam takır, kuru bakır. Hiçbir şey yok. O taslar cepheye gidememiş. Cepheye gidemediği için Yeniçeriler savaşı bırakmış. Savaşı bırakmış. Bu saraya geliyor bu laf. Diyor ki padişahım, Yeniçeriler savaşı bıraktı. Gönderdiğimiz şerbet tasları gelmedi. O yüzden savaşmıyorlar diyorlar. Padişah hemen emir veriyor. Kanuni Sultan Süleyman. Saraydaki altın tabakları ve çatalları eritiyorlar. Onları sikke haline getiriyorlar. Döküyorlar. Döktükten sonra taslara altın doluyor. O dolan altınla dolan taslar cepheye gidiyor. Yeniçeriler savaşa başlıyor. Şerbet bu kadar önemli Osmanlı mutfağında. Yani e, daha bunun gibi, bunun gibi mesela öyle bir şey ki sarayın ve zengin sofraların gözde şerbetleri neler? Bir, demirindi şerbeti. İki, sikencebin şerbeti. Üç, gül şerbeti, menekşe şerbeti ve zambak şerbeti. Bunlar Osmanlı Sarayı'nın en özel, en gözde şerbetlerinin başında geliyor. Ve şöyle bir şey var. bin beş yüz yetmiş üç yılında, bin beş yüz yetmiş üç yılında sarayın helvanesinde şerbet yapılıyor. Şerbet yapılırken sekiz yüz elli bir okkadan, sekiz yüz elli bir okka gülden şerbet yapılacak. Yani sekiz yüz elli bir okka bir tona eşdeğer. Bir ton gül.
Böyle bir şey var mı? Bir ton. Yani bugün bir kilo gül yaprağı aldığınız zaman böyle e, iki poşet falan çıkar. Öyle söyleyeyim size. Yani bir tonu gözünüzde şöyle bir canlandırın. O derecede ve beş bin beş yüz tane de nilüfer ve zambak çiçeklerinden şerbet yapılmış. Bu Osmanlı mutfağının kayıtlarında da bu bilgiler mevcuttur. Yani e, ben işte sarayın e, envanter e, defterinden çıkan bilgiler bunlar. Şerbet bu kadar önemli, bu kadar e, bilinen eskiden ama şimdi maalesef bilinmiyor. Mesela burada bizim bir de Kastamonu yöresinin şerbet değil bu. Bu ne? Biz Kastamonu'da ekşiye eğşi deriz. Benim R'lere de pek dilim e, böyle dönüyor da tam dönmüyor. O yüzden e, biraz dinleyicilerimiz de izleyicilerimiz de şey yapabilir, konuşmamı biraz zor anlamış olabilirler. Bu Kastamonu eğşisi. Kastamonu eğşisinin en büyük özelliği şeker hastalarına da çok iyi geliyor. Çünkü bunun içinde hiç şeker muhteviyatı yok. Tamamen doğal. Kastamonu dağlarında yetişen ekşi elmadan olan bir ürün. Ben bu özel şerbet diyorum ben çocuklardan istediğim zaman ismini söylemiyorum. O şerbeti yalnızca ben tanıtıyorum. Şunun bir tadına bir bakalım.
Çok güzel. Çok da tatlı değil. E, Demirhindi şerbetinde de o dikkatimi çekti. Böyle bazen çok abartılı bir tat oluyor. O da iyi olmuyor. Çok fazla içemiyorsunuz ama tatları çok iyi ayarlanmış.
Şimdi e, ben size deminden bir şey söyledim. İşte deminki konumuza geldik gene, söyleşimize geldik. Yani insanlar hakikaten bilmeden, bilmeden, tarifi bilmeden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi eğer bir şey bilmiyorsanız yapmayın. Yapmayın ve e, bu mutfağımızı da öldürmeyin. Çünkü insanlar gidiyor ya diyor ben diyor demirindi şerbetini diyor içtim.
Çok kötüydü diyor. Ben diyor bir daha diyor içmem. Ya ben diyorum bir bakın, bir için bir bakın. İçiyor. Ya benim bildiğim demirindi diyor bu değil diyor. Ya sizin bildiğiniz demirindi bu da. O demirindi değil. Demirindi bu. O adı demirindi de kendisi demirindi değil.
Yani şeyi karıştırmamak gerektiğini anladım. Böyle tatlılarda kullanılan şerbet çok tatlı tabii, tatlı yapıldığı için onunla alakası yok. Yani gayet uygun e, bir tatlılıkta. Abartılı değil, yemeklerde yerken de gayet güzel gider, gidiyor.
Tabii tabii tabii. Şimdi bakın ben size burada farklı bir tane bir şey şey yapacağım. Şimdi Türkiye'deki Türkiye'deki oteller özellikle, tabii ben e, bunu da sınamıyorum. Neden sınamıyorum? Bugün ülkemizde her şey dahilde e, elli liraya otel var. Şimdi elli liraya yatacaksınız, kalkacaksınız, havuza gireceksiniz, yiyeceksiniz, içeceksiniz. Ve istediğiniz kadar ve elli lira para ödeyeceksiniz. Veya yetmiş lira, seksen lira para ödeyeceksiniz. E tabi bunlar olduğu zaman istediğiniz bir şekilde leziz bir mutfak olmaz. Ne bir leziz bir mutfak olur, ne bir içeceği olur, ne bir şey olur. En basit içecek. En ucuzu değil mi bu? Yemeğin, bir et yemeğinin yanında içecek. Şimdi bırakın beş yıldızlı otelleri, Türkiye'de ve İstanbul'da birçok pastane, restoranlarda pek yok zaten, pastanelerde ve kafelerde var limonata. Limonatayı bile konsantreden yapıyorlar.
Evet, evet.
Yani bugün eğer bir işletme konsantreden eğer limonatayı yapıyorsa hiç kusura bakmasınlar, kapatsınlar. Yazık.
Bu çok önemli bu söylediğiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, gerçekten yemek yemek istiyorsunuz. İşte mesela reflünüz var, asitli içecekler dokunuyor. Su içmek istemiyorsunuz diyelim. E, limonata söylüyorsunuz, konsantre geliyor, onu biliyorsunuz. Özellikle yazsa portakal suyu yok. Bizim şerbet kültürümüz var. Geçmişten gelen organik güzel ama onu bulamıyorsunuz ve yemeğin yanına sadece su söylemek zorunda kalıyorsunuz. Bu çok saçma aslında böyle bir kültürü olan bir ülkede.
Çok saçma. Neden? Herkes her işi yapmaya kalkmaya başladı ve bu yüzden bu çok acı bir şey. Ya limonatanın e, ne yapımına ne e, bilmesine bir ustalık isteyecek bir meziyet de yok.
Ama limonatayı dahi konsantre kullanıyorlar ya. Yazık. Ben o yüzden e, bu böyle işletmelere bazen böyle dostlarımız da çıkıyor. Diyorum ki ben espri de yapmıyorum esasında, ciddi de söylüyorum. Sen diyorum bu mesleği hiç yapma, kepenk indir. Eğer şu limonatayı konsantreden yapıyorsan yazık. Bu saray limonatası. Saray limonatasıyla normal limonatanın arasında ne fark var? Saray limonatası, ben size bir biraz tattırayım. Ben size bugün gurmelik yaptırıyorum.
Evet. <laughs>
Böyle yukarıdan da döküyorum ki böyle kamerada çeksin böyle ufak ufak. Bir bakın bakalım. Hiç dışarıda içtiğiniz limonatalara benziyor mu?
Hayır.
Ben özellikle şöyle bir şey söyleyeyim. <clears throat> Bu işi, bu işi hakkıyla yapan arkadaşlarımız var. Yani çok hakkıyla yapan arkadaşlarım, ben onları tenzih ediyorum.
Çok yumuşak bir içimi var bunun.
Ama
Çok hafif, güzel.
e, saray limonatasıyla normal limonatanın arasındaki fark şu. Saray limonatasının içinde şekeri bir kere az, limonu bol, limonu bol, portakal var ve en büyük özelliği o yazın bu şey havalarda, e, sıcak havalarda serinliği verecek olan taze nane yaprakları.
Çok güzel olur yazın.
İçinde, içinde taze nane yaprakları var. O komple o ferahlık veriyor. Dolayısıyla e, yazın çok güzel bir içimi oluyor bunun. <clears throat> Normal limonatada da yalnızca limonata e, ve şeker. Onu da işte e, limonatanın bardağının fiyatına göre. Çünkü neden? Her şey fiyatla alakalı. Eğer adam fiyatını e, normal bir fiyattaysa, ucuz fiyatta değilse kıvamlı veriyor. İşte atıyorum yirmi tane limonatadan yapılan e, bir limonata farklı maliyeti, elli tane limonatadan yapılan limonatanın farklı maliyeti. Ne kadar kıvamlı olursa limonata o kadar güzel olur şimdi. Demirhindi şerbeti de öyle. İşte bizim eğişi de böyle. Şimdi şu eğişin içine siz bir kilo daha su koyun. Bu kıvamını kaybediyor, ölüyor.
Şerbet bir programa sığmayacak kadar zengin bir konu. Haftaya Ali Güler'le şerbet üzerine lezzetli sohbetimiz devam edecek. Şerbetin bilinmeyen yönlerini, farklı şerbetleri öğrenecek, şerbetin geleceğini konuşacağız. Bir başka programda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.